Kaç?
Benimki altmış dokuz.
Timsah gel.
Al bakın ne yaptım.
Tam oraya. Oğlum bu cana bak ne istedim
Altın sarısı başlayalım.
Yok ya.
Ben de mili militer school'da ben iyiyim, onu temizleriz.
Evet altı sarısı
Doğru, altın sarısı kolay abi.
Son bir defa deneyeceğim.
Abi altın sarısı başladı. Altın sarısı başladık değil mi?
Ne? Ondan sonra.
Altın sarısı.
Keşke ile gelse.
Sarı sarı sarı.
Ahmet. Ahmet keşke ile gelse ağam ile. ELENCELİ olmaz.
Abi bayılıyoruz kalkıyoruz, yine ölüyoruz, bayılıyoruz kalkıyoruz yine. Ne kadar güzel olurdu.
Sen istersen. Bunu kuşlarını Ben kilo
Abi militer sukula atlayacağız bak. Mehmet ne yapacağız biliyorsun? Bak militer sukula atlayacağız tamam. O büyük eve oradan hiç çıkmayacağız hiç.
Lütfen
Victorious.
Mehmet sen biliyor musun neden hile olmasını istemedim? Ne? Bir mallar var. Ha? Bir sonra. Mallar varsa eğer diyorum keşke hile olsaydı alırdı onu. Hile alırdı. Alırdı yani.
İki numara kıyafetini ver, iki numara, iki numara, iki numara. Ha.
Bak Ahmet, bak şimdi Ahmet, iyi Ahmet.
Ha. Bak şimdi iyiyiz Umut. Kıyafetini ver, kıyafetini ver.
Hadi hadi git lan. Hadi hadi. <laughs> Ben seni alacağım lan. Ben seni alacağım gör. Ponçikliği ben alacağım abi. Ponçikliği ben kaf kafama tak taktıysam aldım.
Bir tane kaldım.
Direkt ben militer school. Militer school. Militer school.
Geldim o zaman arkamdan
Abi militer school'da e, lüks var lüks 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 lüks.
Aferin aferin.
Hadi Mehmet atla lükse, atla lükse.
Peki bu çıktı.
Sana ben Ponçikli ben sana güldüm ya. Gel lan lüks, lüks oraya. Adım katı geri gel. Beni al, alabildiysen al.
Almazsa Allah rahmetine kavuşsun.
Gel. Ponçik kıyafet. Lüks oraya gel lan, götün varsa gel.
Mehmet gel. Bekle duru. Bütün bütün takım burada. Altı var orada. Silah var oğlum, silah var. İyi bir silah var. YouTube çektiğini bilmiyorum.
Aa o bu.
Mehmet'in canı sıfır.
Mehmet kaç bak sonra gelemem çünkü o bum var. Aa M yedi altmış iki şimdi ananızı belledim.
Bana da speed lazım. Hileci. Oğlum bir canlı adama ben de var ki.
Neredeler lan? Tam şey ananı.
Geldik şimdi. Silahlarımızı bulduk bile.
Abi şimdi şimdi öldüler, şimdi öldüler. Tamam ben de ben de ben de ben de hepsi bende.
Mehmet öldürdüğümü direkt bayıl.
Ben de direkt bitiriyorum.
Bitireceksiniz çok adam alır size. Benim yanımda bir tane Adam da indirmiş.
Alın alın.
Ama Mehmet araba gel.
Adam var yanınızda.
Ama gitme bekle geliyor. Bizim öldürdüğümüz adam ufuk çıktı. Ufuk.
Aa e, öldüğü bizim takım arkadaşının öldüğü yere, öldüğü yere.
Sen
Lan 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 in, internet kastı, internet kastı. On canım yok, lütfen gelin. Canım yok. Yardım.
geldik.
Canım yok abi, bu neydi lan?
Ya sıkıntı yok ya. Benim canım sıfır adam al. Çabuk.
Aldım aldım, ben adamı aldım.
Ben istiyorum.
Anasını satayım lan. Kit olan yok lan.
Hiç yok Allah. Al gel.
E var bende kit. Yok. E var iki tane gel gel.
Ya abi ben sargı istemiyorum ki.
Gel gel bende iki tane.
Yok yok sağ ol, bana verdi Umut. İşte bu Luxor bizimdir abim. Bak adam bana S on S on iki ile sıktı, internet kastı. Ben dedim tamam öldüm.
Ben de oradayken adam spawnları koydum anladım. Abi benim.
Ben tam iflas bayrağını çektim.
İşte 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 Umut gel gel.
Bot ölecekti.
Enemy!
Ya burada var Umut.
Bota bota.
Ahmet sana bunu.
Tamam sen al bu botu, ben sana saldım haydi.
Umut hadi babot beni öldürecek. Geliyor.
İşte bot Umut, haydi gel.
Ya burada.
Watch out!
Geliyor.
İşte orada haydi.
Burada adam kaçıyor, ölüyor.
Oyun oyna bot, oyun oyna, oyun oyna, oyun oyna botla. Oyun oyna Mehmet, oyun oyna, oyun oyna. Haydi Umut işte burada.
Enemy! Watch out!
Haydi Umut.
Enemy down!
Sonunda.
Eski A K M'si var. Kolsuz musun?
Şimdi direkt militer school'a gidiyoruz.
Ha, sonrası bizi alacağız. A anana zengin.
İşte işte.
Enemy! Enemy down!
Şimdi arkadaşlar bırakın bırakın bırakın.
Kaç kilo Ahmet kaç kilo var?
İki leş şimdi. İki senin.
Enemy!
Oha Umut aldım bütün leşleri lan.
Enemy down!
Oha. Üç leş. Ee bizim iki leş.
Ahmet'e salın bırak.
Ee, demek ki Mehmet de çok leş yapmış.
Üç kilim var.
Çekil Allah aşkına, çekil Deniz, çekil Deniz kafamdan.
Üç kill, biz iki kill.
Gel alana gidelim.
Aha NATO'su. NATO'su e, e, oyunun en yüksek rebesinden üçüncü olan kişi. NATO'su.
Umut gel yanıma. Üçüncü.
Ben militer school'a gidiyorum, gelecek misiniz?
Gerizekalı. Üçüncü olan benim. Ha gerizekalı.
Militer school'a gelecek misiniz?
Ama o alan hadi gel gidelim.
Yusuf yardım et bana.
Yusuf bırakırsın Um- Umut'a biraz oyn oynasın bizimle. M dört yüz on altı isteyen.
Umut gel al.
Çağdaş neden gıda?
Nereye
Form up on me!
M dört yüz on altı isteyen.
Nerede?
I got supplies!
Attım işaret.
Evet, yapma yapma.
Sağ ol Yusuf, tamam tamam Yusuf bırak.
Yusuf bırak, yapma ya Yusuf.
Tamam Yusuf bırak.
Dürbünü alan üç x.
Benim sadece holom var, onu da M dört yüz on altıya takıyorum.
Tekrar M dört yüz buldum.
iki x tane atarım.
Yani hep M dört yüz olanı buluyoruz.
Vallahi ben M dört yüz on altıyı attım işaretini, alacak olan bir de basmıyor oradan. Ben Luxor'sa geldim. Ya pardon, militer school'a geldim, gel. Arkamdan lütfen geliniz.
Adam var.
Nerede?
Ağaçta.
Nerede var?
Aa.
Nerede? Bekle abi, nerede?
Ağacın orada.
Enemy!
İşaret at. Tamam.
Enemy down.
Abi bot canına kalsın.
Tamam sus sus. Seni dün bot bot öldürdü.
E, alan mı bot?
Enemy. Enemy down.
Hangisine ulaşayım? Alan mı bot mu?
Umut neredesin?
Salak ya.
Bu kilometre alacağız. Tamam Ahmet.
Valla ben lüks arada gördüğüm kişiyi alırım.
Ahmet militariye gidiyor hadi. Umut militer.
Ben militer school'a gidiyorum. Militer school'a gördüğüm kişiyi alırım.
Yani alacağım. Profesyonel sağ boş ver.
Biz bot değiliz herhalde.
Şimdiden birini gördüm lüks arada. O yüzden güneş enerjisini verdim.
Güzel.
Aha! Ananı!
Kaç kişi?
Üç kişiler.
Göz. İşaret at. Bot hareketi yap.
Watch out.
Bot hareketi yap. Umut bot, bot hareketi yap. Sıkma.
Biri kar doksan sekize sıkıyor ha.
Tamam sıkıntı yok. Bot hareketi yapma. Dediğimi yapalım.
Biri beni gördü. Biri beni, beni, beni gördü. Gelin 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 gelin. Arkalayacağız.
Tamam Ahmet sekiz aldılar. Evet, işaret at. Roş yapacağız.
En büyük evdeler, en büyük evdeler, en büyük evdeler.
Hadi roş yapacağız.
Ben Raş'a gittim. Gel arka arkaya yiyeceğiz gel. Çök burada, çök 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 gel. Çöktüm ben burada.
Çok hızlı bilirim ya.
Arka arkaya gideceğiz işte, bekle.
Enemy.
Arkadaş olmak istiyor, durun durun durun.
Burada
Arkadaş olmak istiyor.
Enemy.
Durun durun. Biri geliyor, yanıma gelin lütfen, yanıma gelin.
Enemy down.
Eziyet çektirdi gitti bu eziyet.
bunlar bizi öldürecek. İnanmayın öldürecek.
Ya siz de salaksınız ya. Bize eziyet çektirmek istemiyoruz.
Salak değiliz.
Siz niye vurdunuz?
Bunlar ihanet edecek.
Salak bunlar bak.
Arkadaşı ihanet edeceğini biliyorum.
Ee biliyorum. O benimle atladı, ben ilk vurdum, sonra dedim.
İhanet ederler. Biri vurdu seni, biri seni vurdu.
Çatıda biri var, çatıda biri var, çatıda biri var galiba.
Çünkü o iki kişi önünde.
Nerede, nerede, neredeler?
Orada çatıda.
Benim çıktığım çatıda mı?
Bilmiyorum çatıda
İşaret at, neredeler Mehmet, işaret.
Ben bilmiyorum.
Kim sıkıyor valla?
Umut sıkıyor. Sıkın sıkın adamlar alırsın. Aa Umut boşuna sıkmam ben ne yapayım? Kardeşim çok isteyen orada. Ben bilmem ben kardeşim sekiz alırım. Umut artık ayağım yeter artık.
Arkadaşlar. Bam.
Sonra karşı vereceğim.
Abi bak ben bak ilk bana sıktı, tamam, sonra dedim atlayayım.
Adamı ben nereden anladım ee, Ahmet'in olduğunu?
Adam S on iki K ile böyle susturucu takmıştı, tamam. Sıkıyordu bana, sonra ben gideyim dedim acaba at, atlayayım mı? Atladım adama.
Kardeşim sekiz buçuk seni bırak.
Sekiz.
Bende yok.
Sek, sek.
Bende de yok. Aa var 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 burada elli beş altı tane.
altı x'i takayım şu M dört yüz on altıya.
Ya bu dünyada hiç kimseye güvenmeyeceğim.
Çok yeter.
Direkt Umut Babama ben babama güvenmeyeceğim.
Babana bile. Babana güvenirsin lan.
Ben bizim babamız her şeyi verer.
Bakın arkadaşlar.
Eee uzatılmış çekim şarjör isteyen.
Bak beni görmüyorlar. Bitireceğim.
Uzatılmış çek çekim şarjör gel al.
Ben bak kimseye güven.
Arkandayım ya salak.
altı x vardı.
Gelsene lan. Gaming.
Ahmet orada, Ahmet orada altı x vardı.
Ben aldım altı x'i.
Ahmet
Bana lazım çünkü.
Mehmet alanın deniz çıkıyor ama.
Gel Mehmet al uzatılmış çekim şarjörü.
Ha.
Ee,
dört x istiyor musun?
Yok ya lazım. Umut'a ver.
Umut dört x. İstemiyorsun. Siz siz toplayın.
Ben diyorum istiyorum.
Gel. Arkandayım salak.
Niye kit kullanıyor? Arı gidiyor.
Niye? Ee, bütün e, bulacağı siz bunun dürbünleri biz niye veriyoruz?
Ya olsun Deniz sus ya.
Dürbünleri
Beş kitim var isteyene göre.
Adam gördüm, adam gördüm. Gelin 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 lan, ben bütün adamları görüyorum.
Umut'a boksa.
Watch out.
Ben de gördüm. Umut'a sor.
Hayır hayır, diğer tarafta. Umut kaç kilim var?
Üç. Al Umut bunu. Umut da canımı azaltmasını istemiyorum.
Üç.
Umut orada.
Enemy down.
Güzel.
Tamam Umut öldü.
Bir kişi daha vardı.
Bak benim attığım yerde adam var.
Bitirin direkt.
Mert kaç kaç kilim var Allah aşkına söyle.
Beş kilim var ama onu ben almadım bunu.
Bize de bırakın.
Kaç kilim var Ahmet?
Dört.
Dört. Dört tamam bir kişi. Umut kaç kilin var? Dört.
Arkadaşlar size bir şey diyebilir miyim? Aslında ben hani mil militer okula gidince dedim dedim ben
Drop'a gidelim hadi gelin gelin. Adam olma olabilir.
ben dedim şimdi söyleyeyim adam var diye belki kanarlar. Dedim adam var, adam çıktı, Allah'ım var. Allah'tan dedim adam var, yoksa böyle yakalanacaktık, arkadan ölecektik.
İşte arkacılar.
Ahmet yalan söyleme. Yalan söyleme yerim.
Siz sadece dalıcı. Dal. Yani dal da dal. Hayır. Siz dalıcısınız. Onlar arkacı bakasını öyle yapıyorlar.
İleride motor var. Ya ne çektim
Ve sonra bırakıyorlar.
Gözlerimi ne?
Ee, köpekte kene var.
Nerede? Nerede var?
Bak.
Nerede?
Kulağında. Kulağında mı?
Motor var. En, en az birini alabilirim ben. Yürüyerek gideceğiz ya da motorla.
Uy. Motorla kişi, kaç kişi gidecek?
Sıra
Oha Lukops, aldın drop'u, aldın drop'u. Aldın A V M iki yüzü.
ne çıktı?
Ne çıktı Mehmet?
Ahmet alırım yani.
M K ver ver, M K'yı alırım ben. M K almam. Bin bin bin.
Ahmet
Ya bin artık bin. Ya bin ne fark edecek yani?
Ahmet nereye gitmişsin ya? Ahmet nerede çok güzel olan
Lan.
O sadece tek kişi binebiliyor.
Ahmet abi alalım.
Umut'un gittiği yerde durup düşüyor. Gidelim oraya.
Nipa gidiyorum. Keh keh fide keh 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 keh.
A V M alırım abi.
Abi ben de A V M alırım. Ben A V M alırım. Sonra bağırmak yok abi.
Ey ben de ben de bizi bulur ben de niye vuruyorsunuz? Bile kimin kafasına düştü?
Abi.
Abi değil mi?
Hepinizi önce aldım.
Nasıl da gitme ya.
Sen bana demedin mi alırım? Ben aldım.
Ver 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 ver.
Valla bakma ben bun, bundan sonra bırakmam adam adam. A V M ile vurayım hiç.
Neden? Umut önden biri çıkıyor. Umut bırak araca gerek yok. Alan ikinci zaten. Aracı
Tamam dur Umut dur Umut dur Umut dur. Umut dursana artık. Umut dur dur.
Umut
Ben de oynarken Umut Zizi'den geziyordum araçla. Umut Zizi.
Umut bize bize göndermiş.
Umut Zizi.
Aa adam adam işte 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 işte.
İsmimiz bak altı tane her zaman ben,
Almayacak mı?
Gel buraya buraya gel buraya gel buraya gel.
ben beşincisinde
Nerede?
Kim geldi şimdi?
Umut Zizi.
Aa.
Umut Zizi. Umut Zizi.
Enemy. Enemy down.
Bayıl Umut Zizi.
Ahmetler dışarı da
Al, bak adamı aldım mı işaret at.
bayıldı ama bayıldı.
Beş leş.
Öldürdüm direkt.
Öldürdü direkt.
Kar doksan sekiz var. Alayım mı bir kanka? Aldım bir kanka.
Evet, evet, kanka, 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 kanka. Kanka.
Umut da bir leş bıraktı. Umut kaç leş takım var ama
Enemy. Enemy down.
Umut'un beş leşi var.
Dur. İki kişi kaldı. Hadi iki kişi kaldı. A V M ise şimdi alırım.
Kimse almasın. O bu o drop bizim.
Enemy. Enemy down.
Sizin drop değil zaten o.
Bayıldı mı?
Arkadaşı kesin yanına gelecek.
Sizde zaten A V M var. Yok. Var.
Tam win yaptık, win yaptık.
Biz win yaptık.
Gelin son adama ta tavayla dalalım gençler. Lan!
Deniz.
Lan sen kimin şekil yapıyorsun oğlum?
Bu iki tane kulak.
Sonuncusunu aldım.
Artık bu değilim ben. Bana ne?
Down.
Hadi Ahmet ya. Bunlar
Ahmet'in altın eşi var.
E benim de altın işim var abi, nasıl oldu abi?
Marked a location.
Bam. Bam.
Ahmet bak dropta ne var?
Ne varsa ne var lan.
Abi oraya gidemeyiz ya.
Gidebiliriz.
Tamam.
Bak şimdi nasıl gideceğim. Bak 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 bak. İnşallah alan sürer. Açacaksın kapıyı, bırakacaksın yani, tamam. Lan içeri geçtik. Ee, artı otuz altı yedim. M artı otuz altı yedim.
Ha, şa, şa,
Benim artık.
Oh yeah.
Elması çizdi.
Siso.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın.
Evet.